Merhaba herkese. Uygulayıcısı olduğum Jean Adrienne Arınma Sistemi'nden bahsedeceğim size bugün. Jean Adrienne Arınma Sistemi dediğimiz şey şu. Bazı travmalarımız vardır, bazı duygu durumlarımız vardır. Bunları tekrar yaşamak, deneyimlemek istemeyiz. Aynı süreci tekrar hatırlamak zorunda değiliz. Eğer böyle düşünüyorsanız, ben tekrar bu duygu durumuna girmek istemiyorum, tekrar bu süreci yaşamak istemiyorum, hızlıca benim yerime çözümleyecek bir teknik arıyorum kendime derseniz Jean Adrienne tam size göre. Burada bir dosya protokol sistemi var. Meditasyon yapıyoruz, duayla açılışımızı yapıyoruz. Konumuz, niyetimiz ne ise o doğrultuda yüksek benliğimiz bizim yerimize süreci hızlıca çözümlüyor ve günün sonunda güzel sonuçlar elde ediyoruz. Siz de bu sistemi denemek istiyorsanız, bu sistemin güzelliklerinden faydalanmak istiyorsanız bilgi ve danışmanlık için iletişime geçebilirsiniz. Sevgiyle kalın.